Alo. Efendim teyze.
Ada, kuzum neredesin?
Ee, yoldayım teyze, geliyorum.
E Bora Bey seni de arıyor yana yakıla her yerde deli gibi adam.
Biliyorum. Birlikteyiz.
Ha. Ee, tamam. Tamam iyi o zaman kapatıyorum ben. Hadi öptüm, görüşürüz.
Ben de öptüm teyze hoş, görüşürüz. Bay bay.
Neredeymiş, ne diyor?
İyi iyi bir şey yok. Yoldaymış, geliyor.
Dur ben sana su getireyim. Gel şöyle otur yanımıza.
Yasemin şunların haline bak Allah aşkına. Çok tatlılar.
Maşallah. Çok güzel.
Suyumuz kalmamış.
Şaka.
Şaka yaptım, gel.
Aslanım çocuk hayaliyle yanıp tutuşuyor.
Daha getireyim mi?
Yok getirme, sağ ol.
Zaten kalmadı. <laughs>
Ben çocuk yapacağım.
Yanına pilav da yapalım abla. Hı? Kız abla ne diyorsun Allah aşkına? Ne çocuğu? Anam. Kız abla. Kız o nasıl bakış öyle?
Dur. Dur dur dur. Ben Ada'ya mesaj atayım. Benim şu fuşyalı geceliğimi getirsin.
Fuşyalı gecelik mi? Abla saçmalama. Kız abla. Abla el alemin evindeyiz. Kız abla.
Güzeldi siyahlı fuşyalı, onu getirsin. Dur.
Ha bir de.
Bora Bey.
Ne oldu?
Beş dakikaya geldim ben.
Tamam.
He he beş dakika.
Tamam hadi git gel hemen.
Eşya alayım geleyim.
Hadi hemen Ada.
Tamam.
Ada.
Heh.
Hı. Rüzgar gitmiştir değil mi? Evde değildir yani.
Yok yok gitmiştir. Çoktan gitmiştir o. Beş dakikaya geldim ben.
Nerede bu ya?
Sen hala burada mısın?
Nerede olacaktım? Bana bak söyle çabuk, ne diyor? Bora Bey inandı. Tamam. Dertleşmek için geldim değil mi?
İnandı, inandı.
İşte bu. İşte bu. Ben var ya bak, hatta ben dünyanın en zeki insanı falan olabilirim. Gerçekten bak. Sen dünyanın en zeki insanısın. Gerçekten öylesin. Gerçekten. İşte bu abi. Çok akıllıyım. Çok akıllıyım.
Yok, e, sen akıllı değilsin Rüzgar. Yalancının tekisin.
Bir daha Bora Bey'e asla yalan söylemeyeceğim. Adam o kadar dürüst ki. Seninle aramda bir şey olmasına ihtimal vermiyor. Aklına bile getirmiyor. Yaşadıklarımızı bilse senin yüzünden söylediğim tüm yalanlar için kendimden nefret ediyorum.
Sen her zaman böyleydin biliyor musun? Yani ne olursa olsun hep başkası suçlu. Bak bence insan bazen aynaya bakmalı. Ben bunu günde on kere yapıyorum ve çok işe yarıyor. Deneyelim mi? Gel. Bak kendin orada.
Bana bak Rüzgar. Bana bak. Şimdi ben gideceğim, eşyalarımı alacağım. Bora Bey aşağıda beni bekliyor. Senin için gitmiştir dedim. Ben çıktıktan sonra defolup gidiyorsun Rüzgar, tamam mı? Ho.
Oo, sen gerçekten evi terk ediyorsun galiba. Ha? Boralara yerleşiyorsunuz siz ya. Ben yanlış mı görüyorum? Ha?
Bora Bey senin yüzünden her yalan söylediğimde içimde bir şeyler kırılıyor. Bir şeyler çözülüyor. Ama artık buna bir son vereceğim. Sonu ne olursa olsun.
Ne yapacaksın mesela?
İlk fırsatta her şeyi anlatacağım. Her şeyi.
Ciddi mi? Yani evli olduğumuzu falan da söyleyecek misin?
Aynen öyle. Her şeyi söyleyeceğim. Bora Bey'in de dediği gibi. Söylemekte geciktikçe zorlaşır. Zorlaştıkça da geç kalırsın. Ben artık hiçbir şeye geç kalmak istemiyorum Rüzgar.
Peki bu Bora hassasiyeti nereden geliyor? Yani ne için gelmiş?
Yazının benim olduğunu anlamış. Özür dilemek için gelmiş.
Nereden anlamış ya?
Biliyordun. Sen yazının bana ait olduğunu biliyordun.
Adacığım ben sana bir şey diyeyim mi? Senin bu başkalarını suçlama durumu gerçekten kronik bir hal almış. Yani senin tedavi olman lazım. Gerçekten bak.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.